Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El mektubu sabi'a aşara vel mi'e. 117. mektup. Birinci 117. mektup. İlel Molla Yar Muhammed el Bedakşil Kadim. İmam Rabbani Kudsesuru Hazretleri mektubu Molla Yar Muhammed Bedakşi Kadim yazmıştır. Yani o Kadim de soyadı oluyor. Neyin hakkında? Fi ennel kalbe, bilesin ki kalp, kalp latifesi, rabıtanın merkezi, tabiun tabidir, kalp tabidir, bağlıdır, ayak uydurur. Lil hissi hisse, his ne demek? Yani gözle görmeye, kulakla işitmeye, şeyhini mürid gözle görecek, sözünü kulağıyla dinleyecek ve ondan da el alacak. His budur yani. Beş duyu organı var ya, ilmin elde edilmesi. Hisse bağlıdır kalp. Yani rabıtasını yapabilmesi için kalp hisse bağlıdır. His nedir? Duyu organı. Yani şeyhini görecek. Görecek ki rabıtasını yapabilesin. Şeyhsiz olmuyor demek. Fil iptidai, iptida halinde yani tarikatta başlangıcında böyledir yani. Onun için sık sık şeyhini görmeli. Efendi Hazretlerimiz buraya sık sık gelin. Gelen yeni ders alanı birkaç gün kal yanımızda. Öyle alıştırırdı ki gözümüzü alışsın, kalbin de bize rabıtaya bağlansın. Allah'ım becersin. 4-5 satırın mektubu. Vela tebka kalmaz tilke tebeiyyetu, bu bağlılık yani kalbin hisse, göze, görmeye, işitmeye bağlı kalmaz. Fil intiha sonunda. Sonunda bağlı kalmaz. Çünkü muntehi olmuştur. Uzakta da olsa, nerede olsa olsun artık rabıtasını kolaylıkla yapabilir. Ama mübtedi olanlar, bırakın da onlar görsünler şeyhi ya. Ha? Lealle Mevlana Yar Muhammed, umarım ki Yar Muhammed o Bedekşi lem yense unutmadı. Ona bir sözümüz var, nasihatimiz var. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor. Büyüklerin sözü var. Herhalde o unutmadı da biz de unutmayalım inşallah. Nedir o? Enel kalbe tabi'un hissi. Kalp hisse tabidir müddeten belli bir zaman. Belli bir zaman tabidir. Sık sık şeyhinin sohbetine gitmeli, görmeli, etmeli. Küllüma her ne şey ki huve ba'idun uzaktır. Anil hissi histen. O hissi anlayalım ha. Görmekten, işitmekten, sohbetini dinleyecek, edecek. Histen uzak ise yekûnu ba'iden anil kalbi kalpten de uzaktır. Kalpten de uzaktır. Yapamaz rabıtasını. Yapamaz. Düşün ki şimdi yani Efendi Hazretleri'ne bir zaman sordum. Yani İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Edirne'ye nasıl geldi? Anlattı da dedi ki elhamdülillah oraya kadar geldi de oradan da dedi bize de nasip oldu dedi bu tarikat dedi.
Böyle gele gele de biz de tarikattı Efendi Hazretlerinden el almak nasip oldu. Düşün ki bu kadar büyük müceddit İmam Rabbani Hazretlerinden sonra şeyh olmasaydı, Mevlana Halid-i Bağdadi'den sonra şeyh olmasaydı, Abdullah Mekki Hazretlerinden sonra benden sonra yok şeyh deseydi, bu tarikat bize gelir miydi? Kimi görecektik? Kime rabıta edecektik? Bizden 20-30 sene sonra gelen nesil kimi edecek? Kimi görecek? Allah kopartmasın inşallah. Aman dikkat edelim. Histen de uzak olur. Ve hadisu men lem yemlik aynehu, kim ki gözüne sahip değil ise feleysel kalbi öyle. Kalp de yanında değildir. Yani kalbine sahip olamaz. Onu gözü muhafaza edecek. Oraya bakacak. Devamlı bakacak ki o zaman kalbiyle devamlı rabıtayla meşgul olacak. Vardı fi hadil mertebeti. Bu mertebe hakkında vardı olmuş. Feyzâ lem tebka tebe'iyetül kalbi. Kalbin bağlılığı kalmazsa lil hissi, hisse bağlılığı fi nihayetil işin sonunda. İşin sonunda. Efendi Hazretleri bu ve teberrük dedi. O teberrüktür dedi. Ama ben sizi yetiştiriyorum. Mektubatıyla, sohbetiyle nihayetinde tebeyyet kalmazsa la yüessiru, tesir etmez, etkilemez. Buğdu şeyi, bir şeyin uzaklığı hani hissi histen. Nerede fi buğdu uzak olması hani kalbi kalpten. Kalpten uzak olması ona zarar vermez. Kalbe zarar vermez uzaklığı. Çünkü nihayetine varmıştır. Rabıtasının kuvveti yapıyor. Bağlandı işin neticesine. Allah'ım erdirsin inşallah. Bel yekûnü şey'u kariben, o zaman o şey de yakın olur bir hasebi kalbi, kalbe hasebiyle. Ona yakın olur. Çünkü artık kalbi artık onu devamlı alıştı ona. Efendi Hazretleri Of'ta gelmişti. Sohbetine buyurdu. Mevla'yı devamlı hatırda tutmak nasıl olur? Dedi. Hafız dedi o sayfa nasıl okuyor dedi. Oku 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 ezberledi. Öyle ezberledi ki dedi. Şimdi onu dedi okur. Yanındaki adamı da dinler ne konuştuğunu. Çünkü onu artık ezberledi hafıza. İşte Mevla'yı zikretmek de böyle olur. Devamlı hatırda olur. Ve inkâne ba'ide bi hasebi hissi. His hasebiyle uzakta olsa. Ve lâ da lem yücevviz. Bak şimdi neticeyi veriyor İmam Rabbani Hazretleri. Cevaz vermedi, izin vermedi. Kim meşayih tarikatı, tarikatın şeyhleri, meşayih-i kiram izin vermedi, cevaz vermedi neye? Mufarekatel mübtedi, tarikatın daha mübtedi olan, başlangıcında olan ve mutevassit, yolun ortasında olan neye izin vermedi? Sohbete şeyhi kamil mükemmel. Kamil mükemmel şeyhin sohbetinden ayrı kalmasına izin vermedi. Sohbetinden, beraberliğinden ha? Kalmayacaksın. Sık sık göreceksin. Niye? Rabıtasının kuvveti yapsın diye. Hep şey görecek, şeyhi görecek de. Bak izin vermedi. Yanımıza dur der. Bekle, görecek şeyhini, sohbetini. Ve bir cümle hulasa bir hukmim. O zaman buraya soru var. Yahu tamamıyla ben rabıtayı muhafaza edemiyorum. Kalben, derste veya dersin dışında rabıta üzere olacak. Hacı Bilal dediği gibi efendim rabıta yaparken bir dakika tutturuyorum <laughs> dedi.
Hacı Bilal çünkü aklı hep sağ sola. Yani Efendi Hazretleri işini gücünü yapacak edecek. Ama Efendi buyurdu. Hacı Bilal o bir dakika da az değil dedi. Bugün bir dakika, yarın 2 dakika olur. Sonra 3 dakika olur. O zaman ne olacak? Ve cümle bi hükmü ma la yudrekü külluhu, bir şeyin küllü tamamına tamamı idrak edilmiyorsa, tamamı elde edilemiyorsa, la yudrekü külluhu, hepsi terk edilmez ya, değil mi? Hepsi terk edilmez. Ne kadar yapabilirsin? Ne kadar? Yenbeği ki en tekûne alâ hâde tarik. İşte bu tarikat üzere böyle olmak lazım. Tarikat böyledir diyor İmam Rabbani Hazretleri. Ve enteşenebe kaçınılmak lazım. An sohbeti gayrı cinsi. Bir daha bu. Rabıtanı muhafaza etmek için şeyhini gördün, devamlı ona hayaline getireceksin. Kalbe onu hatırlayacak. Ha, gayri cins olanlar, tarikatlı olmayan, tarikatlı bizim tarikattan olmayan başkalarıyla beraberlikten kaçınacak. Çünkü mubtedidir. Feyzi aynı muma benzer, bir ufak rüzgar gelir söner. Onun için gayri cins var ya, hep sofilere, dervişlerle rabıtası olanlarla beraber olacak. Ala ebleğil vucuh. En güzel bir şekilde, en tesirli bir şekilde ondan Efendi Hazretleri'nden bahsedecek, o da Efendi Hazretleri'nden bahsedecek, şeyhimizden bahsedecek. Ne olur, rabıta kuvvetleniyor değil mi? Yani soruyoruz hakikaten bize öyle eskiden Efendi Hazretleri beraber, senin beraberliğin var, yolculuğunuz var, anlatır mısın? Anlatınca var ya ne güzel rabıtamız kuvvetli oluyor değil mi? Sohbette bunlar olmalı. Allah muvaffak eylesin.
Amin.
Talebe de anlatmak lazım. Ben tavtenime sohbete şeyhi. Evet, şeyhin sohbetini. Bak burada Recep Hoca buradadır. Bir gün burada Efendi odasında bizim söyleyeyim Talih hocamız eğitim müdürü bu beş hoca şikayet ediyor. Efendim bunu hepsinden bahsediyor dersi dedi. Buna ders yapmıyorlar dedi. Hepsinden bahsediyor. Aynı elini omuzuna koydu. Talih Hoca'nın buyurdu ki ben de oradaydım. Bu fakir talebeyi anlatın. Bak anlatın ama dersiniz de yapın. Bak gördün mü? Şeyhini anlat. Gördün, ettin, konuştun. Bu tarikat böyle oluyor ya. Şimdi neyle konuşuyoruz? Hep birbirimizle uğraşıyoruz. Geri gideriz. Allah Teala durdursun bu işi inşallah. Onu biz kendi işimize bakacağız inşallah. Ve entehteme sohbete şeyhi, bak İmam Rabbani söylüyor. Şeyh Miyan Müzzemmil, Şeyh Miyan Müzzemmil ki İmam Rabbani Hazreti kendi hayatına o da teveccüh hakkı vermişti. Şeyh Miyan Müzzemmil. Onun sohbetini de diyor ganimet bil. Şeyh'in yaşına bulamaz. Ta dedi Hindistan, Delhi'de, İmam Rabbani Serhend'de. O kadar uzak bir yere ne olacak? Yetiştirmiş olduğu bir tane müridini gönderir. O da onun sohbetini fırsat bilin diyor. Mutekiden inanarak kudumehu gelişini, evet mekdemete saadet, saadet gelişi bilmek lazım. Huzur geldi, saadet geldi, Efendi'nin hocası geldi. Hakikaten öyle oluyor. Anadolu'ya gidince ya Efendi'nin bir hocası geldi diyorlar.
Allah'ın taklidi becersin inşallah. Ve kün ol fi sohbeti. Onun sohbetinde ol diyor ya. Sohbetine gitme olur mu? Sohbetinde ol. İstifade ediyorsan, Allah'a kendini yakın buluyorsan bir yerde tarikatı yapmaya Allah'a yakın diyor. Oraya, orada ol diyor ya. Mesele bu. Fi eksel evkat, çoğu vakitlerde diyor, onun diyor sohbetinde bulun. Fi azizül vücudi, cidden gerçekten o bulunmaz bir şeyhtir diyor, bir zattır, kıymetlidir diyor. Vesselam. Allah'ın muvaffak eylesin. 117. mektup. Demek ki hisle beraberlik şarttır. Allah bizi şeyhsiz bırakmasın. Amin. Evet, buna geçelim. Sen ondan gayrı bilme bu cihani. Unut hep varını hem inani. Eğer Hıdır'ı bulursan iş bu şani. Yine bil mürşidin gönderdi ani vesile kıl ani hakka gidelim cemali varken. Müritlere tembih ediliyor. Hatta bütün kullara tembih ediliyor. İlla edep, illa edep. Muhtaç olduğumuz, aciz olduğumuzu hiç unutmayalım. Ayaklarımız hareket etmese, boynumuz tutulsa, işimiz bitti, aklımız olmasa işimiz bitti, biz de muvakkatız. Bir yumurta kaza ile elimizden düşse parçalanır, biz de öyleyiz. Bu sebeple acziyetimizi itirafla, boyun eğerek Mevla Teala'nın vesileine yapışalım. Büyük de edep öğretiyorlar bize. Adam olmak için edepli olmak lazım. Edebi de ancak şeyhlerden ve onların kitaplarından öğreniriz. Mürşid Resulullah'tan öğrenir. Resulullah Mevla'dan öğrenir. Edep, evet. Rabbim beni edeplendirdi. Onun için edebimi güzel yaptı. Ey tarikata giren, bu cihani şeyhinden başka bilme. Kalbinin gözü ona olsun. Ona rabıta et. Sadece onu bil. Niçin? Çünkü şeyhini bilmek seni Resulullah'ı bilmeye götürüyor. Resulullah'ı bilmek de Allahu Teala'yı bilmeye götürüyor. Bak neye bağlanıyoruz? Evet. Unut hep varını, hep in ve anı. Hep varını kendini unut, şunu bunu da unut. Her şeyi unut. Niçin? İğnenin tepesi kadar hatırında bir şey olsa o sana Kaf Dağı kadar perde olur. Perde olur ya. Eğer Mevla'yı bulmak istiyorsak onların hepsini unutalım. Eğer Hızır bulursam bu hali, bu görüşmeyi, evet yine bir mürşidin gönderdi onu. Bak Efendi Hazretleri, hocalarımız, arkadaşlar Hindistan'a gitmişler. Muhammed Baki Billah'ın orada çok acayip feyizlendi, feyizlendi. Kaldık orada 3-4 saat böyle feyiz çekti bizi. Sonra geldik Efendi Hazretleri'ne, ne gördünüz? Efendi sizin büyüklüğünüzü gördük. <laughs> Yine de o feyizin Efendi Hazretleri'nin sana geldiğini bileceksin. Evet. Şimdi bir talebe gidiyor, okuyor belli hocasından bir yere kadar. Sonra başka bir hocadan tekamül ediyor. Bir önceki hocasını unutuyor. Diyor ben hiçbir şey öğrenmedim ondan. Ya niye öyle diyorsun ya? He, Allah vefasızlıktan bizi muhafaza eylesin. Ya, o hocan seni elif ba öğretti ha. Her şey mürşiden bil Mevla'dan, Resulullah'tan. Evet. İşte o Allah o nimetleri sana gelmesi mürşidi oluk yaptı. Yoksa mürşid bir şey yaratamaz. Eğer Hızır Aleyhisselam bulsanız mürşidinizin gönderdiğini size onun bir hediyesi olduğunu bilin.
Evet. Bitirelim. Vesile kıl anı hakka giden cemali bak. O müşü vesile bil kıl. Allah-u Teala buyuruyor ki Allah-u Teala'ya ulaşmak için vesile bulun. Allah-u Teala bu vesileden bizleri ayırmasın. Dünyada ahirette ayırmasın inşallah. Cumamız mübarek olsun. Lillahi Teala Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.